and as an embassy we were really very much promoting and supporting our municipalities uh, in uh, this uh, European Union project on Dream Future. Dream özellikle, <laughs> özellikle büyük elçilik olarak biz de kendi ülkemizdeki belediyelere de bu projenin yeşil gelecek için şehir eşleştirme projesinin imkanlarını oldukça geniş bir şekilde tanıtmış olduk. And uh, they were quite successful ve belediyelerimiz de bu aşamada başarılı oldular bu projenin içerisinde. We have Yaklaşık 26 projede üç tane Litvanya'dan alan var. And it's great that one of them is with, with Turkey, with the bir tanesinin bu bölgeden olması ve Türkiye Lig Belediyesi ile birlikte olması da gerçekten mutlu verici. And we had an opportunity to be in Sinop to see uh, the city and to see your capital of the province. Ee, sizin e, Sinop ilç Sinop'tan geliyoruz ve bölgenin de merkezi olarak orayı görmek de bizim için çok keyifliydi. To get a bit understanding how provinces living, what is the economic interest of the province. Özellikle ilin ekonomik e, gelirleri nelerdir, ilin önemi nedir onu gördük Sinop merkezde. And now to see two partners together, actually two project partners together Şimdi Türkiye'de de iki proje ortağını bir arada görüyoruz. Bu da güzel bir şey. Yes. Aslında e, şey, burası olsa, merkez bundan sonra burası olacak. <laughs> now you, now you see in uh, Center, but Turkey will be the promising uh, capital of the region. İnşallah. <laughs> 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 yani Türkiye'nin bu tarafı aslında Litvanya'ya da daha yakın çünkü çok yeşil ve biz de çok beğeniyoruz bunu. O biz bunu da dralıyoruz. Türkiye'ye gelmiş, <laughs> bu tarafı çok yakın. Bu tarafı çok yakın. Bu tarafı çok yakın. Bu It's very good to see you because we already met uh, in Lithuania and had a very good time talking about our municipalities, uh, visiting institu institutions that are leaders in our regions uh, of implementing uh, green uh, measures. Yani özellikle e, kendi belediyemizdeki ziyaretinizde de gördünüz. Sonrasında bizler de konuştuk ve belediyelerimizin, bölgelerimizin ve siyasi liderlerimizin özellikle yeşil gelecek için çalışmalarda mutluluk verici. O yıllarda ayrı yerlere yerleşki alan yerleşmiştir. Yani burada entegre olmadan yakın, yerlilere yakın olmadan için entegre olması kolay olmuş. Yani işte The, the history, the, the cosmopolitan history of Türkiye dates back majorly onto the Russian War in 1903. Uh, where the Georgians and some of the Abazians and some of the Chechen people migrated to to this area. Osmanlı parlamentos zamanında buranın bir e, yerleşkesinde yani köyünde milyarlı olarak e, ismi geçip daha sonra işte Ayancık ilçesi, sonra Sinavba you know. bağlı. 1957'ye 50 50'ye kadar 57'ye 50 kadar oraya bağlı olup 57'de ilçe olmuş. Burası. Amca ismi ne gitmiş başım? Yarna. Yarna. Yani. Uh, -huh. uh, back in Ottoman time this place used to call Yarna. It was a, a small one, a small village that was uh, basically in the hinterland uh, of Ayancı uh, uh, district. But in 1957 it became an independent municipality. En batısında Hem sahil şehri, hem maviyle yeşilin bileşti, hem orman, yayla ve mağara e, türzünlü oldu. Hem de hatta biz tabirleca ise Batı in incisi tabirle, tabir ettiğimiz bir Now we call this place also within our own a pearl of the Black Sea, Western Black Sea, because we are in the western part of the Western Black Sea. Actually, we have very nice forests and then the mountain villages. Uh, and also caves that should be open for the tourism and some of them are. So uh, in our minds, this is the pearl of the Western Black Sea.